Değerli Emniyet Müdürüm, Kadastro Müdürüm ve tüm kurum amirleri, Afşin'imizin güzide insanları, programımıza hoş geldiniz diyorum. Osman Konak'ı anlatmakla bitmez de ben kısaca bir geçmişini anlatayım derneğimle ilgili. Derneğimizin hocasıydı, o derneğimizin babasıydı. Bizim şiirlerimizde %100 emekleri olan bir Osman Konak'tı. Sessiz kitap derdik. Osman amcamıza Allah rahmet eylesin. O hakka yürüdük yıl önce, bu yılda rahmetli Çötelimizi kaybettik. İkisi de bizim hocamızdı. Çok feyiz aldık. Şiir yazmasını öğrendik. Adamlığı öğrendik, insanlığı öğrendik. Sağ olsunlar diyeceğim de Allah rahmet eylesin diyorum artık. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Değerli belediye kültür müdürümüz bugün bayağı gayret gösterdi. Burayı bize yetiştirdi. Ayrıca belediyemize de, kaymakamlığımıza da teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun, var olun.